Evet, login ve sign up işlemlerimiz bitti. Şimdi ise home sayfası içerisinde drawer menü yapmaya başlayalım. Şimdi drawer menü için layout'tan hazır Java'nın içerisinde Activity'den şurada Navigation Drawer View Activity'yi seçeceğim. Bu bana zaten diğer fragment'lara getirecek sayfaları. Şimdi Activity name'im az main activity vardı, onu sildim. Tekrar oluşturacağım. Bu şekilde oluşsun diye. Finish dedim. Bu arada arkada çalışıyor, onu da durdurayım. Evet. Bana bütün fragment'ları getirdi. Bir main activity'm var. UI içerisinde de bu sayfa arasında geçişleri yapacak. Fakat onlara ihtiyacımız yok. Bu videoda onları yapacağız. Yani geçişlerin nasıl olması gerektiğini düzenlemeler yapacağız. Tasarımı diğer bir videoda yapacağız. Çünkü tasarım biraz daha uzun sürecek bunların. Bunları şu anki videoda yönlendirme videosu olacak. Şöyle hepsini bir kapatayım. Bir rahatlayalım. Şimdi şöyle bir navigation'ımız var. Bu sayede diğer sayfalar arasında geçiş yapacağız. Bunun kodlarına baktığımız zaman bir hangi sayfaya, layout sayfasına gideceği, daha sonra hangi class'ın yöneteceğini söylememiz gerekiyor. Yani her fragment için bir UI sayfası oluşturmamız gerekiyor. Mesela burada galeri, home, slideshow diye oluşturdu. Fakat bunları biraz daha düzenleyeceğiz. Mesela bir yönlendirme için kendine bir veri yapısı oluşturdu. Burada home sayfasında text kısmını değiştirmek için bunlara ihtiyacımız yok. Biraz daha sadeleştireceğiz bunları. Şimdi galeri fragment, slideshow fragment, home fragment, bunların hepsini Ctrl X'le kesiyorum. UI'nin içerisine atıyorum. Modelleri siliyorum. Dosyayla beraber siliyorum hatta. Delete. Yani şu an bu şekilde kalsın. Hata verecektir. O sorun değil. Şurada fragmentlarda text view'leri de kaldıralım. Tamam. Onları biz kendimiz yapacağız. Home, galeri, slideshow kaldırdım. Buradaki şeyi de kaldıralım. Şuna gerek yok, şuna gerek yok, şuna gerek yok. Bayağı bir şey sildik. Şimdi şuradan inflater, şunu kopyalıyorum. Şunu root'a atacağım. Sonra root olarak geri döndüreceğim. Burada inflater olarak da bizim r nokta şeyden, layout'tan bularak mesela bu nereye gidecek? Galeriye gidecek.
R nokta layout fragment gallery. Evet, bu şekilde söylememiz yeterli. Şimdi home fragment'a da aynı şeyi söylüyorum. Hatta direkt ben şunu alayım ben. View burası aynı mı? Hatta direkt buraya alayım. Şu kısmı hop. Sadece nereye gidecek? Burası home'a gidecek. Fragment home. Slideshow diye bir fragment'ımız olmayacak. Bunun için bunu bizim şöyle tasarımımıza bakacak olursak login, galeri var. Add photo var, add label var, about var. Mesela bunu about diyelim. About var mıydı? Home, galeri, about diyelim mesela buna. About fragment diyeyim. Factor. Bunun içerisinde de şöyle yapıştıralım. Fragment slideshow'u da yine rename diyelim. About. About fragment olarak düzeltti. Güzel. Galeri, home. Bizim daha iki tane daha ihtiyacımız olan bir şey var. Burada neden hata verdi bakalım. Fragment galeri. Bunda da hata veriyor mu? Güzel. Şurada sanırım evet. Bunları silelim. Bazı eklemeler, yani data veri modelini ekleme yapacağı için diğer sınıfta import etmesi gerekiyordu. Orada onu silmeyi unuttuk. Evet, şu an bir hata yok sanırım. Şimdi sürekli şey sayfasından gelmesin, ana sayfadan, login sayfasından gelmesin diye şuradaki manifestomuzu da değiştirelim. Mesela şurada splash true diyor. Bunu false yapıp bunu true yapacağım. Direkt ben main activity'deki sayfa açısı main activity'de neyi açıyor? Şöyle bakacak olursak home sayfasını açması lazım. Şurada da değişiklik yapmamız gerekiyor. Home, gallery, slideshow demiş ama buradan şu an henüz değiştirmedik. Yanlış yere gittim. Menüden değiştireceğiz. Evet. Şurada home, gallery ve slideshow var. Burası about olacak şu an için. About. Now about ismine de about diyelim.
Gözüküyor mu? Şöyle kaydettim. About. Tamam, şu an bir çalıştığım zaman şunu değiştirdik mi? Main activity true olacak. Splash false olacak. Bu sayede direkt ben sürekli splash'i açmayacağım. Burada bir hata verdi. Şöyle sanırım. Pardon. Splash buraya yazalım. True false yerine ismini değiştiriyorum. Şunu da şuraya ekleyelim. Şunu da yukarı ekleyelim. Ne eksik bir şeyler yaptık ama şunu kapatalım sanırım. Tamam. Şu an bir sıkıntı var mı? Extra closing diyor. Sanırım düzeldi. Bir çalışalım. Direktmen bize home sayfamız gelmesi lazım. Evet, en son bu şekilde düzenledik. Splash false olacak. Main activity true olacak. O yüzden her seferinde login işlemi yapmama ihtiyaç yok. Direkt ben home, yani main activity kısmımızı çalıştıracağı şu kısım gelecek aslında. Home sayfası gelecek. Hatta direkt ben göstereyim, çalışsın. Şimdi bazı en sondan eklediğim about kısmı muhtemelen çalışmayacaktır. Çünkü onun buton kısmını halletmedik. Yani eşlemedik şurada. Ve şurada hala slideshow yazıyor ve fragment about yazıyor. About fragment, şurayı düzeltmemiz gerekecek sanırım. Şöyle bakalım. About. Evet, şu an home sayfasına geldim. Direkt girdi. Galeriye gidebiliyorum. Ama about sayfası şu an için yok. Tekrardan update ettiğim zaman gelecektir. Update etti mi? Henüz derleme kısmında.
Tekrar kapatıp açmam gerekiyor. Evet, açılıyor şu an. Direkt ben home sayfasına giriş yaptı aynı zamanda. Şöyle galeriye gidebiliyor. About'ta gidebiliyor olması lazım. İşte slideshow yazmışız. Nerede yazıyor slideshow? Muhtemelen about kısmının içinde yazıyor. Kod kısmında yok. About, about, galeri, galeri, home, icon. Garip. Şu yapıyı da bahsedeyim. Şu an mobile navigation, yani bu bizim yönlendirmemizi sağlıyor. Şuradan faydalanıyoruz. Bunu bu şekilde çağırıp kontrol edebiliyoruz. Şimdi buraya yeni bizim eklemek istediğimiz tasarımlar var. Add label var öncelikle. Bir de add photo var. Hemen bunları şöyle kopyalayıp yapıştıracağım. About fragment değil. Add label fragment. Okay. Add photo. Add photo fragment. Add label'da tabii şu an burada bunların tasarımı da yok. Onları yine kopyalayıp yapıştıralım. Fragment about değil, add label. İçi boş şu an. İçini diğer videoda dolduracağız. Add label demiştik. Add photo. Şimdi bunları navigation'da eşlememiz gerekiyor. Öncelikle buradan bir eşleyelim. Add label açtığı zaman fragment add label diyecek. Add photo açtığı zaman fragment add photo diyecek. Tamam. Çok güzel. Butonlarımız da neyse, önce şuraya bir butonlar yazalım. Nav about değil, add label, add label, add photo.
L'sini unutmuşum. Evet. Photo. Şu an sadece menümüze şey ekledik. Satır ekledik. Bir de logout var. O ayrı bir şekilde olacak biraz daha aşağıda. Now logout diyelim şuna. Şimdi şu ikonlar değişecek tabii. Öncelikle şunları bir eşleyelim. Sayfalarımız var. Class'lardan sayfalar var. Tamam. Buraya aldım. 5 tane sayfam olması gerekiyor. Aşağı indim. Şimdi hangi butona tıklayacak? Add Label'a tıkladığı zaman benim burada About Fragment class'ım değil artık. Nokta add label, add label fragment class'ım. Bakın, şundan bahsediyorum. Tasarım olarak da fragment add label olacak. Zaten içi boş. Şunu şöyle ayıralım. Label. Aynı işlemleri buna da uygulayacağım. About add label dedim. Add photo. Yanlış bir şey yaptım orada. Elim kaydı. Add photo. Geliyor zaten direkt. Burada da add photo fragment, fragment add photo. Şöyle alalım. Şöyle. Menüler oluştu. Hazır yapmışken şu kısmı hemen düzeltelim. Burada göstereyim onu. Şimdi bu ikonları Drawable'dan alıyoruz. Drawable'da new deyip image asset veya vector asset dediğimizde Java'nın kendiliğinden zaten ikonları var. Mesela bu şekilde ikonlar var. Buraya hangisi için alalım? Mesela add label dediğimiz zaman add diyebiliriz. Hatta label diyelim, daha rahat çıkar. Mesela new label ekledim. OK diyorum. Boyutunu belirleyebilirim. Rengini belirleyebilirim. Hepsi siyah mı? Mavi olsun benimkisi. Masmavi bir renk olsun. Tamam. Bakın, bunu bu şekilde ekliyor. Finish diyorum. Baseline new label geldi. Mesela nereye ekliyorduk bunu? Add label'a. Drawable ettiğimde geldi mi? Geldi, şu şekilde görebiliyorum. About kısmına hiç yakışmıyor mesela bu. Hemen şöyle bunları tabii internetten alıp resim olarak da aktarabilirsin ama burada hazır var zaten.
Şöyle tıkladım. About sayfası. About. Ben mi yanlış yazdım? Hakkımda ise aslında güzel bir şey çıkar diye düşünmüştüm. Login diyelim mesela. Şöyle bir şey de olabilir. Hakkında. Person diyebiliriz, person. Şunlardan biri güzel gözüküyor. Tamam. Şöyle saçlı olsun. Şimdi şu kısmı değiştirdiğim zaman farklı geliyor. İstediğinizi seçebilirsiniz. Şu iyi gibi. Bu veya bu. Şu daha çok hoşuma gitti. Okey dedim. Tamam, yine renk mavi olsun. Ekranda mavi göstermeyebilir ama. Ama baştan uyarayım. Şimdi ekledik. Person. Bunları ekleyecek. About. Baseline person. Ekledi. Sonra ne var? Add label yaptık. Add photo. Yani buna da new photo diyebiliriz aslında. Şöyle photo arattığım zaman buyurun, add a photo. Galeri için var mıydı? Galeri için kendisi var ama biz de yine eklemeyi isterseniz ekleyebilirsiniz. Güzel. Log out. Az önce gördüm bir tane log out. Güzeldi. Log out. Şu. Baseline logout. Tamam. Şimdi tekrar refresh edelim. Sayfalara gidebilecek mi? Gidemeyecek. Niye gidemeyecek? Çünkü main activity bu butonları ekletmedik. Bakın şurada ekletmedik. Bunu unuttuk. Şöyle virgülle ayırıp r.id .nav. Evet. Bir hata oluştu. Aha, tamam. Şarjım bitiyor. Home sayfasına geldi. Şunları oluşturabilmiş miyiz? Ona bakalım. Evet. Bilgisayar kasıyor. Bir sürü şey girdi.
Gallery, about, add label, add photo, logout. Hepsi çalışıyor. Yani gözüküyor. Fakat mesela about'tan sonra add label'a gitmiyor. Slideshow'a gidiyor. En son ne ekledik çünkü? Nav about eklemişiz. Slideshow. Burada bir aksilik var. Ona bakalım. About'ta da slideshow'a gidiyor. Yani bunun dışındakilerin hepsine gidiyor sanırım. Tamam. Şimdi şunu da düzeltelim. Nokta nav home gallery about add label virgül r nokta id nokta nav add label dedik. Add photo virgül kaç tane var? 5 tane var zaten. Nav home gallery about add label add photo. Tamam, çok güzel. Bunlar için yazdık. Fragment add photo buraya gidecek. Şurada neden slideshow yazdığını anladım. Şimdi galeri, home gallery, şu kısmımız add label yazılacak. About yazılacak. Bunların olma mantığı da mesela tıkladım ya, şurada strings diye bir yerimiz var. Nerede? Values kısmında. Burada hazır oluşturulmuş. Mesela home geliyor, galeri diyor, slideshow diyor. Buradan da yazabilirsiniz. Java bu tarz şeyleri seviyor. Neredeydim? Şu. Tamam. About dedik. Şuraya add label diyeceğiz. Düz string yazmak yerine string XML dosyasının içerisine gidip mesela şu slideshow içerisinde mesela menü slideshow'u alıyor. İçerisindeki değeri okuyor gibi. Add label, add photo. Add photo. Şimdi en son bir tekrar çalıştıralım. Bu dersin bu videoyu burada bitirelim. Daha sonraki videoda şu içerideki tasarımları yaparız. O video biraz uzun bir video olacak.
Şimdi About'a tıkladığım zaman About sayfası, Add Label, Add Label sayfası, Add Photo, Add Photo sayfası. Logout sayfası yok. Logout tıkladığımda herhangi bir şey gelmiyor. Tamam. Şu kısmı da bir düzeltelim mi? Onu da daha sonra yaparız diğer videoda. Bu video bayağı uzun sürdü. Bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek dileğiyle.